Evet arkadaşlar, bugün dışarıdayız, gezme vlog çekiyoruz. Evet, şimdi gidiyoruz. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz gördüğünüz gibi. Kardeşim Zehra. Merhaba. Evet, inşallah araba çarpmaz. Görüyorsunuz. Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz şimdi. Eve de yaklaştık. Gülmekten videoyu çekemiyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda L C Waikiki'nin önündeyiz. Gidiyoruz. Evet. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Zehra'yı çekiyorum giderken arkadaşlar. Arkadaşlar Zehra biraz utanıyor. Evet arkadaşlar, gidiyoruz gölge. Gölgemiz. Görüyorsunuz aya bakan. Pardon, reklam yok. Gece niye dışarıdasınız diye sormayın. Annemden geliyoruz. Arkadaşlar kardeşimle benim şimdi eski ilkokulumu göstereceğim size. Evet arkadaşlar, burası yeni yapıldı gördüğünüz gibi. Bunun yanında bir tane daha mavi okul var. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Karanlık yola girdik. Allah inşallah belamızı vermez. Hadi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz şu anda. İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar bayağı da yaklaştık eve. Geliyoruz. Az kaldı gitmemize. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, ışık yansıyor. Neyse hadi görüşürüz. Gidiyoruz. Arkadaşlar bayağı da eve yaklaştık. Şimdi biz eve gidince açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Asansöre bindik. Artık eve yaklaştık. Arkadaşlar şu anda eve geldik. E, videomuz bu kadardı. Gece vlogumuz bitti. Hoşça kalın, görüşürüz. Görüşürüz.